Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Değerli arkadaşlar, bugün köpeklerimize yal yapıyoruz. Şu an içine kemik suyu kattım. Makarna var. Et suyu var. Ondan sonra hazır çorba koyuyorum. Besi yemi katıyorum arkadaşlar. Besi yemi çok faydalı. Biraz da arpa unu koyuyorum. Benim tarzım bu şekilde. Malaklı e, altı aylık daha yavru. Bunlar kardeşi, bu da altı aylık. Hakiki orijinal bunlar. Biraz da size çiftliğimi göstereyim. Koyunlarımız şu an yatıyor dinlemede. Fazla rahatsız etmeyelim bunları. Yalımızın başına geçelim. Henüz daha diğer malzemeleri katmadık arkadaşlar. Hayvanlar severek yiyor bunu. Kasaplardan et, kemik, bu tarz şeyler alıyorum. Su olduğuna bakmayın. Şimdi birazdan lapa lapa olacak. Arponu da katacağız. Yani şu an görmüş olduğunuz et, kemik, et suyu içindeki olan malzemeler. Kendimiz yiyemiz çorbaları. Ama hayvanlar önemli çünkü hayvanlarımıza bakıyor. Hayvan bekçileri bunlar. Etrafımızda da kurt çok. Kurt sürüsü çok. O yüzden hayvanlarımıza bakmak zorundayız. Yani kurt olmasa da bakmak zorundayız. Hayvan sevgisi başka bir şey arkadaşlar.
Evde ne yiyorsam köpekler de aynı olayı yiyor. Yani hiç ayırmıyoruz hiçbir şekilde. Her çeşit hazır çorba koyuyorum. Bu video olayında profesyonel değilim. Çok acemiyim. Olabildiği kadar çekiyorum. Ziyan edeceğiz şimdi çorbayı. Bunları koyalım yansın. Ben besiyemi de koyuyorum arkadaşlar içine. Kuzu büyütme besi yemi. Onun içinde de çok katkı maddeler var. O yüzden güzel oluyor. Arpa unumuz var. En son onu da katacağım. Yani et var, et suyu var, çorba var, makarna var. Her çeşit içinde malzeme var. Hayvanlar iştahlı iştahlı yiyor. Yaklaşık bir kilo besi yemi koyuyorum arkadaşlar. Bunlar içinde eriyip gidiyor. Bunun da çok faydası var. İsterseniz katmayabilirsiniz ama ben katıyorum. Benim hayvanlarım yiyor. Bu şekilde alıştırdım. Dört tane köpek var kangal. Diğerleri dış tarafta. Bunlar henüz yavru. Bir günlük var arkadaşlar. Sabah ve akşam. Tabii bunu karıştırmazsak altı tutar.